Bugün önemli bir gün. Cumhuriyet'le yaşıt Sebat Spor Kulübü ile Trabzonspor Kulübü'nün işbirliği protokolü çerçevesinde bizlerin, yani Trabzonspor'un geleceği olan genç oyuncu arkadaşlarımızı Sebatspor'a kiralamak için bu töreni düzenledik. Biliyorsunuz 10 gün önce Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'la imzalanan işbirliği protokolünden sonraki 10 günlük süreçte çok hızlı, istekli, arzulu bir şekilde masaya oturarak bu takımı oluşturmak için her türlü fedakarlık kendileri de yapıyor. Biz de kulüp olarak yapacağız. Bu bir projedir. Sayın Başkanımız da her zaman ifade ediyor. Bu proje Trabzonspor için geç kalmış projedir. Türk futbolunun geleceği bu altyapıdaki oyuncularımızın, kendi Türk oyuncularımızın yetişmesiyle ve onların A takımlarda yer almasıyla Türk futbolu bir nebze nefes alacaktır. Çünkü yoksa bu bütçeler altında herkesin neler çektiği hepinizin malumu. Bu kadar önemli bir organizasyonda bizim daha neler yapabiliriz noktasında bu ikinci lig, üçüncü lig ve birinci ligde takımlarla işbirliği protokolü yaparak Trabzonspor'da süre alamayan oyuncuların süre alarak A takıma hazır halde gelmeleri noktasında bir proje gerçekleştirdik. Bunun da ilkini Hekimoğlu 1461 ile yaptık. İkincisini de yine Güzide Kulübümüz Sebatspor'la gerçekleştirdik.
Ben önce şunu söyleyeyim. Çok büyük bir kulüpten yine hani büyük bir kulübe. Bizim Trabzon sevdamız da çok yüksektir. Sebat sevdamız da çok yüksektir. Ben sadece futbol olarak da değil, bir önce şunu söyleyeyim. Sayın Ertuğrul Doğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Büyüklüğünü gösterdi. Büyük bir camianın büyük bir lideri olduğunu da gösterdi. Ondan sonra sevgili As Başkanımız Zeyyat Bey'e ve bizden sorumlu Derviş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Camianın hepsine teşekkür ediyorum. Güzel bir oluşum oldu. Bizim amacımız Türk futboluna veya bölge insanlarımıza, çocuklarımıza hizmet etmek. Benim amacım o. Sadece kulüp değiştiriyorsunuz. Çok güzide büyük bir kulüpten yine güzide bir kulübe geliyorsunuz. Cumhuriyet'le yaşıt 1923'te kurulmuş. Rengini bayraktan almış, kırmızı beyaz. Biz size burayı aratmamaya çalışacağız. Tabii ki Trabzon camiası çok büyük ama biz de elimizden geldiğince sizlerin yetişmesi için, Türk futboluna kazandırılmak için, örnek olmak için çok büyük bir mücadele göreceğiz.
Ama şimdi öyle bir kulübe gidiyorsunuz ki Cumhuriyet'le yaşıt bir kulüp. Bu proje cidden bizim için de, sizin için de, Sebat için de önemli bir proje. Ben başarılı olacağına inanıyorum. Tecrübeli yöneticilerimiz var, başkanlarımız burada. Hocalarımız öyle. Ben hepinize hayırlı olsun diyorum. Bundan sonra hep beraber olacağız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.